Siz o oyundan nasıl sağ çıkabildiniz? Taksi gibi bir oyunda bile çok kötüydünüz de. Ne o? Hesap mı yapmaya başladınız? Şu an ölme olasılığınız ikide bir. Bu epey yüksek bir olasılık. Korkuyorsunuz ve aklınızdan çok şey geçiyor. Ne geçtiğini tahmin edeyim mi peki? Tabanca bende. Yemişim kuralları, tetiği üst üste iki kez çekip şunun suratını bir güzel dağıtabilirim. Tahminim doğru mu? Şu bahsettiğiniz kişiyle tanışmak istiyorsanız eğer onun anahtarı cebimde. Beni o tabancayla vurup onu alabilirsiniz elbette. Ama önce kabul etmeniz gerekiyor. Sen de herkes gibi beş para etmez bir pisliksin. Şansı dönüp çöplükten çıkmayı becermiş bir pislik.
Ne o? Hesap mı yapmaya başladın? Haklısın.